Merhaba kıymetli izleyicilerim. Bu bölümde yine yaşamımızda sıklıkla yaptığımız ve ayrı bir önem vermezsek gerekli faydayı bulamayacağımız noktalara değineceğim. Neler mi var? Kilo almayalım diye tükettiğimiz yapay tatlandırıcılar kilo aldırır mı? Tuzlu atıştırmalara neden dikkat etmeliyiz? En fazla uykuda mı kilo verebiliriz? Destekleri ve ilaçları doğru dozda ve zamanında almanın önemi. Koruyucu halk sağlığı önlemleri daha sonra istenmeyen hastalık durumlarıyla karşılaştırıldığında her türlü tercih edilmelidir. İşte küçük detaylarla büyük faydalar sağlayacağımız bu tavsiyelerimizin sizlere katkısının olması bizi mutlu edecektir. İyi seyirler dilerim. Düzenli sağlık kontrolünüzü yaptırın. Erken teşhis sayesinde hastalıklarınızın tedavisini kolaylaştırabilirsiniz. Yaşınıza uygun ideal kilonuzu, beslenme şeklinizi ve fiziksel aktivitenizi ilgili uzmanlarla belirleyin ve yaşam stilinizi oluşturun. Sigara içmeyin, içilen ortamda bulunmayın. Güneş ışınlarının zararlı etkilerine ve radyasyona çok fazla maruz kalmayın. Rafine şeker, zararlı yağ ve işlenmiş gıdalardan uzak durun. Meyveleri kendi halinde posalı tüketin. Bu sayede insülin salınımı istenilen düzeyde olacaktır. Tuzlu atıştırmalıklar içeriğinde monosodyum glutamat varsa tokluk hissini bastırır. Fazla kalori ve tuz almanıza sebep olur. Bu maddenin yiyecek içeriğinde olmamasına dikkat edin. Yapay tatlandırıcılar tıpkı gerçeği gibi beyinde aynı etkiyi yapar ve insülin salgılanmasına sebep olur. Bu da tekrar acıktırıp yemek yeme isteği doğurur. Kronik insülin yüksekliği, kalp hastalığı, diyabet, hipertansiyon, metabolik sendroma yol açar. Bazı diyet ürünlerinde de şeker alkolleri, mannitol, sorbitol, laktilol kullanılır. Bunların da bir gramının iki kalori ettiğini unutmayalım. Takviyelerimizi veya ilaçları doğru dozajda ve zamanında almak çok önemlidir. Vücudumuzun iç saati çoğu metabolik ve moleküler işlemin günün belirli saatinde gerçekleşmesini sağlar. Buna uygun yaşamınızı düzenlemek hem aldığımız ürünlerden faydayı artırır hem de sağlıklı kalmaya yardımcı olur. Kuru yemiş tüketirken çiğ olmasına dikkat edelim. Bu şekilde içeriğindeki vitamin ve mineralleri korumuş oluruz. Ayrıca bu ürünlerin uygun ambalajlı olanlarını tercih edin. Bu şekilde zararlı toksik etkili aflatoksin maddesinin vücudumuza girmesini önlemiş oluruz. Meyveler direkt yemeğin üzerine yenmemeli. bir iki saat sonra alınmalıdır.
Uyku düzeni ve kalitesine dikkat edin. Çünkü melatonin derin uyku sırasında üretilir ve en iyi antioksidanlardandır. Ayrıca derin uykuda vücudumuzun ürettiği leptin de yağ yakımına, kilo vermemize yardımcı olur. Gündelik yaşamın stresinden uzak durmaya çalışın, kendinize vakit ayırın ve hobi edinin. Günlük su tüketimini bir buçuk iki litre düzeyinde tutun. Bağışıklığınızı güçlendirin, vücudunuz hastalıklara karşı daha iyi savaşsın, direncinizi artırın. Koruyucu ve önleyici sağlık anlayışını önemseyelim. Bu yöntem hasta olduktan sonrası ile mukayese edilemeyecek kadar faydalıdır.